Bu videomuzda Sezar'ın son anlarından bahsedeceğiz. Bakalım siz Sezar'ın iç dünyasında kimi bulacaksınız? Halkın omzuna basarak yükselmek isteyen diktatör Sezar. Sezar o günde büyük bir debdebeyle senatoya gelmiş ve bütün senatoyu kuş bakışı gören yüksekçe bir yere konulmuş altın tahtına kurulmuştu. Üzerinde her zaman giydiği şaşalı bir elbise vardı. Senatonun görüşeceği mevzuları ve alacakları kararları bildirdikten sonra tahta iyice yayılarak birazdan başlayacak parlamentoculuk oyununu seyretmeye hazırlanmıştı. Sezar halk meclisini ikbali için bir basamak olarak kullanmıştı. Milattan önce yüz bir yılında Roma'da dünyaya gelen Sezar henüz çok genç yaşlarında gözünü iktidara dikmişti. Kültürlüydü, zekiydi ve ustaca bir demagogtu. Roma'da siyasi iktidar olmanın yolunun askeri kumandanlıktan geçtiğini bilmekteydi. Bu yüzdendir ki ne yapıp etmiş kendisini İspanya properatörü tayin ettirmişti. Kazandığı çok güçlü zaferleri propaganda ile büyütüp şişirmesini bilmişti. Galya ve İtalya'yı işgal ettikten sonra şöhreti birdenbire artmıştı. İkinci adam olmak istemiyordu. İradeyi tek başına devralmalıydı. Bunun için önünde iki engel vardı. Senato ve Pompeius. İktidara zorla değil de halkın rızasıyla geldiği görüntüsünü vermek istiyordu. Diktatörlüğünü ilan etmeden önce halka da kendisini kabul ettirmek istiyordu. Kısa zamanda demagojisiyle bütün rakiplerini yıpratmış ve meydandan çıkartmıştı. Roma İmparatoru Sulla'nın ölümünden sonra da bütün ipler kendisinin eline geçmişti. İlk iş olarak kendisini hedefine götürecek kanunları peş peşe çıkartmış ve kendisine pek çok selahiyet verdirmişti. Konsüllüğünün ömür boyu olduğunu senatoya tasdik ettirmiş ve milattan önce kırk dokuzda devlet başkanı olduktan sonra da diktatörlüğünü ilan etmişti. Artık kanunu kendisi koyuyor, müesseselerde değişiklikleri kendisi yapıyor, senatörlerin listesini kendisi düzenliyordu. İmparator sıfatıyla ordunun mutlak hakimi de kendisiydi. Yine senatoya tasdik ettirdiği bir kanunla hudutsuz selahiyetler kazanmıştı. Savaş ilan etme ve sulh yapma, asalet unvanı verme, yüksek vazifeleri tayin etme, eyalet hükümetlerini bölüştürme, kanun gücünde kararnameler çıkarma, senato ile komitiyalı da istediği zaman toplantıya çağırma selahiyetlerine haizdi. Basılan tüm paraların üzerine kendi resmini koydurmuştu. Yılın bir ayına da kendi adını verdirmişti. Julius yani Temmuz. Ülkenin her tarafına heykelini diktirmişti. Gerçek bir halk idaresini kurmak vaadiyle iş başına gelen Sezar, tarihlerin kaydettiği en büyük diktatörlerden birisi olup çıkmıştı. İsterse kukla haline gelen senatoyu da kaldırabilirdi. Fakat senatoyu bir kukla olarak kullanmak onun en büyük zevkiydi. Ülkedeki ahalinin durumu umrunda bile değildi. Oysa ki ahali büyük sıkıntı içerisindeydi. Ekonomik durum gittikçe kötüye gidiyordu. Sezar kendince bütün bu sıkıntıların çaresini bulmuştu. Eğlence. Çılgınca eğlenceler tertipleyerek halkın sıkıntılarını unutturmaya uğraşıyordu. Fakat nafile, halk artık homurdanmaya başlamıştı. Sezar on beş Mart kırk dörtte senatoya geldiğinde bütün bunları düşünmüş ve yapacaklarını planlamıştı. Her zaman yaptığı gibi şikayetçi olanları ve kendisine karşı koyabilecekleri yok edecekti. Şimdi rakiplerini hangi usullerle yok etmesi gerektiğini düşünüyordu. Artık gözlere mil çektirmek, kollarından ve bacaklarından dört ata bağlatıp atları dört ayrı istikamete salıvermek suretiyle parçalamak, arabaların arkasından sürükleyerek parça parça etmek gibi usullerden bıkmıştı. Yeni usuller bulmalıydı. Öyle bir şey bulmalıydı ki hiç kimse kendisine karşı gelmeye cesaret edemesin. Herkesin gözü yılsın. Daldığı hayalden kendisine yaklaşanlar görünce uyandı. Bir grup senatör kendisine doğru geliyordu. Acaba ne istiyorlardı?
Sezar bir anda çekilen hançerleri görünce korkudan sapsarı oldu. Haykırmak istiyor fakat ağzından tek söz çıkmıyordu. Dili tutulmuştu. Ellerini uzatarak darbelere mani olmak istedi. Gözleriyle yalvarıyordu. Bunlar yaptığı son hareketlerdi. Hançerler kıvılcımlar çıkararak inmeye başlamıştı. İnen hançer tekrar havaya kalktığında renginin değişmiş olduğu görülüyordu. Hançerler kıpkırmızı olmuştu. Cumhuriyetçi gizli bir teşkilat kuran suikastçiler hışımla hançerlerini saplamaya devam ediyorlardı. Sezar çırpınıyor, debeleniyordu. Altından tahtı, üzerindeki şaşalı elbisesi kızıla boyanmıştı. Sezar dizlerinin üstüne çökmüştü. Tam o esnada vücuduna inmek üzere kalkan hançerin sahibini gördü. Bu gayrimeşru çocuğu Brutus'tu. Gayrimeşru muhabbetin cezasını bu dünyadayken görüyordu. Sezar gayrimeşru oğlunun kendisini hançerleyenler arasında olduğunu görünce inledi. Sen de mi Brutus? Brutus onu duymamıştı bile ve hançerini hınçla indirmişti. Sezar'ın iri iri açılan gözleri tavana bakıyordu. otuz beş bıçak darbesi yiyen vücudu et yumağı halinde duruyordu. Romalıların hayal etmeye bile cesaret edemedikleri bir sahne yaşanmıştı senatoda. Astığı astık, kestiği kestik bir diktatör ayaklar altında duruyordu.